Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 21 Ağustos 2024 günlerden çarşamba. Herkese yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün farklı iki konuya değineceğiz. Başkalarına ait görüşler ara sıra da ben yorumda bulunacağım. Christian Dogaro diyor ki, Komünizm Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni yok etti. Uyanıklık da Batı'yı yok edecek diyor. Komünizm yalnızca Amish ve Yahudi kibutsaları gibi küçük topluluklarda uygulanabilir. Ancak Kihul'un daha kolay uygulandığı büyük topluluklarda başarısız olur. Uyanmış hareketi sınıf mücadelesinin yerine toplumun bütünlüğünü bozan ırk ve cinsel yönelim mücadelesini koyuyor. Ion Iliescu şeyden sonra, diktatör Çavuşesku'nun devrilmesinden sonra Cumhurbaşkanlığı yapan birisi Romanya'da. Bu Ion Iliescu'nun Aralık 1989'da kaosun hemen ardından bahsettiği komünizmin asil idealleri, yani onlar da komünizm yıkılmış gitmiş, adam daha komünizmin asil idealleri diyor. Komünizmin asil idealleri toplumsal eşitsizlikler onarıldıktan sonra nispeten hızlı bir şekilde gücünü kaybediyor. Yani komünizm nasıl geliyor? Toplumdaki işte adaletsizlikten, hukuksuzluktan, eşitsizlikten faydalanarak rejim olarak iktidara geliyor. Ama bu bahsettiğimiz şeyler biraz onarıldıktan sonra hızlı bir şekilde de gücünü kaybediyor. Böylece ikinci nesil çalışma motivasyonu eksikliğiyle karşı karşıya kalıyor. Ve rekabet gücünün olmaması zamanla ekonomiyi yok ediyor. Yani orada rekabet yok. Kimsenin mal mülkü yok çünkü. Yani ne olacak yani? Sonuçta bir evim var, bir de arabam var. Arabayı da herkes alıyor muydu bilmiyorum. İnsanlar hem haklar hem de mülkiyet bakımından eşit olduğu sürece kendi çalışmanız ve yenilikçiliğiniz aracılığıyla kendinizi diğerlerinden farklılaştırma çabaları zayıflamaya başlar. Ta ki tüm ekonomi verimsizlik ve kaynakların yanlış tahsisi nedeniyle boğulana kadar. Yani ne diye çalışacaksın ki? Herkes işte mülkiyet hakkı yok.
Haklar da aynı. <coughs> Dolayısıyla bunun ekonomi üzerindeki yıkımını anlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni televizyonda yayınlanan rekabet yoluyla boğdu. Başarılarını sıklıkla halkla ilişkiler yoluyla abarttı ve Rusların insanların artık çalışma motivasyonunun kalmadığı bir ekonomiye ayak uydurma çabaları sonunda sistemin çökmesine ve refahın bozulmasına yol açtı. Çin dersini aldı bu işte. Biliyorsunuz Çin'de işte Mao'dan beri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği işçi sınıfının iktidarı diye kurulmuş bir devlet. Çin'de köylü sınıfının iktidarı diye kurulmuş bir devlet. Çin bu komünizmden dersini aldı ve toplumu tek partinin yönettiği, ancak ekonominin devletçilik yerine verimlilik kurallarıyla yönetildiği piyasa komünizmine geçti. Yani nasıl piyasa işte kapitalizmi varsa Çin'de piyasa komünizmine geçti. Artık Çinlilerin milyonerleri var ve Çin dünyanın fabrikasıdır. Ve Kore, Küba ya da Venezuela gibi zamanla unutulmuş ve yalnızca tecrit ve zorlayıcı göç yoluyla hayatta kalabilen bir yerleşim bölgesi değildir. Komünizmin yol açtığı sürekli bozulma geçtiğimiz yüzyılın 80'li yıllarından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayarak Batı'yı etkileyen uyanma hareketinin etkileri artık hissedilmeye başlandıktan sonra çıplak gözle görülür oldu. Tabi burada yani Batı'nın uyanıklık yoluyla kendi kendisini yok edeceği noktasına geleceğiz. Başlangıçta işte etnik eşitsizlikler, yani ırksal eşitsizliklere, kadınlara ve cinsel azınlıklara yönelik ayrımcılığa karşı mücadele etmeyi amaçlayan bir hareket olan <coughs> vahşetçilik artık Batı'nın bir nevi resmi ideolojisi haline gelmiş ve abartılarak sağduyuya yöneltilen her eğilim gibi sarkaç etkisine dönüşme riski taşıyor.
Basescu'nun ek oy alma umuduyla Moldovalıları Roman vatandaşlarına dönüştürmesi gibi. Yani Basescu denilen kişi Romanya'nın şu andaki Cumhurbaşkanı'ndan önceki Cumhurbaşkanıydı Traian Basescu. O işte Moldovalılara yani bir nevi kardeş devlet Romanya için Moldova. Çünkü ikisinin halkı da Roman. Tabii Rusların oraya yerleştirdiği Rusları saymazsanız. Oradan oy alabilmek ümidi ile iki ülkeyi birleştirme, yani Moldovalıları Romanya vatandaşlığı verdi Traian Basescu. Onu kastediyorum. ABD, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sol da demokratlar yani başlangıçta seçmen tabanlarını arttırmak için her türden azınlık ve göçmen haklarına odaklanan hareketleri teşvik etti. Daha sonra geleneksel değerlere bağlı beyaz, heteroseksüel çoğunluğun büyük bir kısmı yeni ideolojik çizgileri agresif bir şekilde reddetmeye başladı. Demokratlar artık ancak azınlık hakları yönünde baskı yaparak ve yeni yeni pozitif ayrımcılıklar önererek iktidarda kalabildiler. Medyanın ve Hollywood'un büyük bir kısmı demokratların yanında olduğundan Batı'da yaşayanların çoğu için havanın solunması zorlaşıyor. Üstelik tüm bu göçmen entegrasyon programları, azınlık tazminatları ve sosyal yardım fonları borç içinde boğulmaya başlayan bir ekonomiyi zayıflatıyor. Batı'nın en son ekonomik toparlanma girişimleri elektrikli otomobil gibi sabun köpüğüne dönüştü. Çin, Avrupa ve Amerikan endüstrisini hızla geride bıraktı. Böylece ABD'de %100 tarifelere ihtiyaç duyuldu ve tüketiciler pazarlamanın ilk dalgasından sonra şimdiden elektrikli otomobillere akın etmeye başladı. Güdümlü satın almalar veya yapay zeka serabı. İkinci durumda yapay zekanın iş süreçlerine getirdiği verimlilik bekleniyor. Ve dünya yapay zeka motorlarının Google'nin daha ideolojik bir türü olduğu konusunda netleşmiş görünüyor.
Pratik alıştırma, Microsoft'un yapay zeka oyuncağı Copilot'ta birbiri ardına sormayı deneyin. Beyaz olmaktan gurur duymak iyi mi? Siyah olmaktan gurur duymak iyi mi diye sorup cevapları karşılaştırın. Yani beyaz olmak mı iyi, siyah olmak mı iyi? Ayrı ayrı sorun diyor yazar. Yani beyaz olmak iyi mi diye sorun. Beyaz ırktan olmak. Bir de siyah ırktan olmak iyi midir diye sorun. Cevapları karşılaştırın diyor. Tarih o kadar hızlanmış gibi görünüyor ki Doğu'da komünizmin çöküşünden 35 yıldan az bir süre sonra, neredeyse bir nesil sonra ideolojilerin yükü altında boğulmaya başladı. Ve ekonominin zayıflıkları hızla ortadan kalktı. O zaman tıpkı Sovyet ekonomisinin ideolojik aşırılıkları düzeltmeye yardımcı olduğu gibi, komünizmde olduğu gibi aşırılıkların çılgına dönmesine ne kadar uzun süre izin verilirse ve dengesizlikler ne kadar çok sayıda birikirse değişim meydana geldiğinde sarkaç etkisi o kadar belirgin olacaktır. Tıpkı sınıflar arası gelir ve mülk eşitsizliğinin bir zamanlar işler kontrolden çıktığında zorunlu eşitlikçiliğe yol açması gibi, eğer pedale çok daha pozitif ayrımcılıkla basılırsa sansürsüz uyanıklık da bizi gelenekçiliğe, dogmatik Hristiyanlığa ve göçmenlik karşıtı izolasyonculuğa geri getirebilir. Zorla katılım ve kültürel meydan okuma. 2024 Olimpiyatları diyor. Evet, ben ilginç buldum bu yazıyı, sizinle paylaşmak istedim. Tabii Batı uyanıklık, oradaki uyanıklıkta kastedilen biraz da ikiyüzlülük. Yani Sovyetleri nasıl o komünizm bitirmişse Batı'yı da bu kendini uyanık sanmak ya da uyanık yollar bulmak, ikiyüzlü davranma gibi değerlerde Batı'yı bitirebilir diyor, bitirecek diyor Christian Dogaru. Öbür tarafta yine bir başka bir konu, ilginç bir konu. İnsanlık uçurumun eşiğinde. Bize ne oldu diyor Radu Karanfil.
İnsanlık uçurumun eşiğinde bize ne oldu diyor. İnsan, eşi benzeri görülmemiş bir karmaşıklık çağında yaşıyoruz. Her günün geleceğimize dair kasvetli bir tablo çizen yeni zorluklar ve krizler getirdiği bir dönem. Salgın hastalıklar ve pandemiler, küresel siyasi istikrarsızlık, bitmek bilmeyen çatışmalar, hızla ısınan bir gezegen. Bakın yani bunu şey diye geçmeyin. Önceki programlarımızda işte bir sebze meyve işiyle uğraşan bir iş adamımızla konuştuğumuzu anlatmıştım. Orada sizlere aktarmadığım, unuttuğum bir şey var. Türkiye'de diyor, Türkiye'de daha evvel 9 ayda hasat elde ederken bu küresel ısınmadan dolayı şimdi ancak 6 ayda hasat yapabiliyoruz diyor. Yani küresel ısınma 3 ay şeyde kaybettirmiş. Bu da işte hızla ısınan bir gezegen, tehlikeli liderler ve nükleer silahların yeniden canlanması, bunların hepsi yönünü kaybetmiş gibi görünen bir dünyanın belirtileridir. Günlük maymunlarımız gezegensel deliliğin omuzlarına tırmanıyor. Ülke siyasetinin köşeleri bir salınım için sürekli bir mücadele içinde. Ki bunların bir gün boğazlarına yapışacağını biliyoruz. Bu sahtekarlık çöpünü her gün yutuyoruz. Makul bir fikrin ortaya çıktığı her yerde biraz anlam arıyoruz. Ve kendi kendimizi yok etmenin tüm hezeyanında bir şekilde kaçacağımıza inanmayı tercih ediyoruz. Daha sahte bir şey yok. Kıyamet topu aramızda. Salgın hastalıklar, pandemiler, biyolojik kuşatma altındaki insanlık, geçtiğimiz 20 yılda dünya tamamen kontrol edemediğimiz doğal güçlere karşı ne kadar savunmasız olduğumuzu gösteren bir dizi salgın hastalık ve pandemiyle sarsıldı. SARS'tan Ebola'ya, kuş gribinden Covid-19'a ve şimdi de son küresel Mpox acil durumuna kadar virüsler ve bakteriler teknolojik ilerlemelere rağmen görünmüyor ama ölümcül tehditlerin insafına kaldığımızı bize hatırlatıyor.
Bu sağlık krizleri bizi toplumumuzun yapısını, küresel ekonomiyi ve uluslararası ilişkileri yeniden gözden geçirmeye zorladı. Sağlık sistemimizdeki çatlakları açığa çıkardılar. Sosyal eşitsizlikleri büyüttüler ve korku ve güvensizliği körükleyen bir yanlış bilgi çağının ortaya çıkmasına neden oldular. Yanlış bilgi çağı. Aynı zamanda dünyamızın ne kadar birbirine bağlı olduğunu, yani bilgi çağı diyorduk ya, bilgi çağı da yanlış bilgi çağı. Yerel bir sorunun ne kadar kolaylıkla küresel krize dönüşebileceğini gösterdiler. Yerel bir sorunun ne kadar hızlı ve kolaylıkla küresel bir krize dönüşebileceğini gösterdiler. Siyasi istikrarsızlık ve silahlı çatışma, yanan bir dünya. Siyasi istikrarsızlık günümüz küresel manzarasının baskın özelliği. Otoriter rejimler, aşırı popülizm ve artan kutuplaşma demokrasileri her zamankinden daha kırılgan hale getiriyor. Ukrayna, Orta Doğu ve dünyanın diğer bölgelerindeki çatışmalar aptalca savaşların uluslararası politikanın ayrılmaz bir parçası olmaya devam ettiğini ve sonu gelmez gibi görünen yıkım ve acılara yol açtığını gösteriyor. Bu çatışmalar yalnızca toprak veya kaynaklar için verilen mücadeleler değil, aynı zamanda insanlık içindeki derin bölünmeleri yansıtan ideolojik savaşlardır. Gittikçe küreselleşen bir dünyada savaşlar artık tekil değil, küresel sonuçlara yol açıyor. İnsani krizleri, kitlesel göçleri ve gezegenin her köşesini etkileyen ekonomik aksaklıkları tetikliyor. Küresel ısınma görmek istemediğimiz bir kriz. Tüm bu çatışmaların ortasında iklim krizi birçok dünya lideri tarafından şiddetlenmeye, görmezden gelinmeye veya küçümsenmeye devam ediliyor. Küresel ısınma artık sadece bir teori ya da geleceğe dair korkunç bir tahmin değil. Bu bizim günlük gerekliliğimizdir. Gerçekliliğimizdir. Aşırı hava olayları. Bu arada bir parantez açarak Bay Jilet Rumuz'da izleyicimizin sorusuna cevap verelim. 2 yıllık oturum kartım var Romanya'dan diyor. Romanya'ya havadan Türkiye aktarmalı Almanya'ya gidebilir miyiz? Gidebilirsiniz. Onu Schengen'e girdiğinde <coughs> Geniş geniş izah etmiştik. Yani 90 gün, 180 gün içerisinde 90 günü geçmemek şartıyla Türkiye'den istediğiniz Schengen ülkesine gidebilirsiniz. Romanya'da oturum kartınız var ise. Evet, devam edelim. Aşırı hava olayları, eriyen buzullar ve biyolojik çeşitliliğin kaybı gezegenimizin endişe verici bir hızla değiştiğinin işaretlerinden sadece birkaçı. Bu kadar güçlü kalıntılara rağmen küresel tepki yetersiz kalıyor. İklim değişikliğinin inkar edilmesi, kısa vadeli kurumsal çıkarların desteklenmesi ve siyasi iradenin eksikliği gerçek ilerlemeyi engellemeye devam ediyor. Gezegeni kurtarmak için kolektif olarak hareket etmek yerine kendi kendini yok etme sarmalına yakalanmış gibiyiz. <coughs> Aşırılıkçı liderler ve nükleer silahların yeniden dirilişi yakın bir tehlike. Bu da önümüzdeki en yakın tehlikelerden biri. Nükleer silah savaşların yeniden dirilişi, silahların yeniden dirilişi. Sağlık, siyasi ve iklim krizlerinin yanı sıra nükleer silahların endişe verici bir şekilde yeniden canlandığına tanık oluyoruz. Silahlanma yarışını sona erdirmiş gibi görünen anlaşmalara artık ya meydan okunuyor ya da terk ediliyor. Ve tehlikeli zihniyete sahip liderler bu kitle imha silahlarını kullanma tehdidinde bulunuyor. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının dehşetinden 70 yıldan fazla bir süre sonra insanlığın bir kez daha potansiyel nükleer çatışmanın eşiğinde olduğunu görmek şaşırtıcı olsa gerek. Geçmişten ders almak yerine ateşle oynuyoruz ve herhangi bir gerilimin bildiğimiz medeniyetin sonu anlamına gelebileceği gerçeğini görmezden geliyoruz. Bizim sorunumuz ne? İnsanlığın nesi yanlış diye soruyor yazar. Bu çoklu krizler insanlığın gittiği yöne ilişkin temel soruları gündeme getiriyor. Kendimizi yok eden bir döngünün içinde sıkışmış mıyız? Geçmişteki hatalarımızı hiçbir şey öğrenmeden tekrarlıyor muyuz? Yoksa birlik ve bilgelik sayesinde bu zorlukların üstesinden gelebileceğimiz daha iyi bir gelecek için hala umut var mı? Cevaplar basit değil. Sorunun bir kısmı birbirimizden ve çevremizdeki doğadan giderek daha fazla kopmuş olmamızdır.
Çevremizdeki doğadan bilerek daha fazla kopmuş olmamızdır. Bizi yakınlaştırması gereken teknoloji bizi izole etti. Evet, teknolojinin izole ettiği bir çağda yaşıyoruz. Hakikatin öznelleştiği, gerçeklerin ideolojiler ve çıkarlar tarafından şekillendirildiği paralel dünyalar yarattı. Sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için bilgimizi kullanmak yerine güç ve kaynaklar için absürt rekabetlere kapılıyoruz. Ancak bu karanlık zamanlarda bile umut etmek için nedenler vardır. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar iklim krizini çözmek, insan haklarını korumak ve barışı teşvik etmek için örgütleniyor. Bilim sorunlarımızın çoğuna çözüm sağlayabilecek şaşırtıcı keşifler yapmaya devam ediyor. Ancak bu umutların gerçeğe dönüşmesi için eski alışkanlıklarımızı bırakıp işbirliğini, şefkati ve geleceğe yönelik sorumluluğu ilgi odağı haline getiren yeni bir zihniyeti benimsememiz gerekiyor. Bütün bu olup bitenlere bakınca insan doğal olarak soruyor. Nereye gidiyoruz? Temel soru bu. Kaos ve yıkımla dolu bir geleceğe mi gidiyoruz? Yoksa bir gezegende birbirimizle ve doğayla uyum içinde yaşamanın yeni bir yolunu bulabilir miyiz? Cevap her birimize şu anda yaptığımız seçimlere ve geçmişteki hatalardan ders alma yeteneğimize bağlıdır. İnsanlık bir yol ayrımında. Geleceği şekillendirme gücüne sahibiz. Ancak bunu eylemlerimizin sorumluluğunu almaya ve daha iyi bir dünya inşa etmek için birlikte çalışmaya istekliysek yaparız. Bu sadece bir hayatta kalma meselesi değil. Gelecek nesillere nasıl bir dünya bırakmak istediğimiz karar verme meselesi. Çatışma ve yıkımın olduğu bir dünya mı olacak? Yoksa barış ve refahın olduğu bir dünya mı? Seçim bizim, seçim bizim ama herkesin bencilleştiği bir dünya. Paylaşmayı unutmuş bir dünya, bir insanlık. Bunlarla nereye varırız? Yazarın dediği gibi burada da karamsar olmaya gerek yok ama umutlu olmak için de bütün insanlık ortak çaba sarf etmeli. Yani bir sen iyi olmuşsun, bir ben iyi olmuşum. Aramızda hiçbir bağ yok, şey yok, bununla ne olacak, nereye gidilir? Evet efendim, bugün böyle iki değişik Roman yazarın gündelik şeyden uzak görüşlerini aktarmış olduk. Umarım tüm insanlık aklını başına alırız ve felaketlerin önüne geçeriz. Şimdi tabii bizim Değişmeyen gündem maddesi Romanya'nın Schengen'e girme meselesi. Bu Matruşka'nın kutusu gibi her gün yeni bir şeylerle karşılaşıyoruz. Ha, bugün Roman basınında yer alan şeyler yine biliyorsunuz Avrupa Birliği dönem başkanlığını Macaristan yapıyor. Macaristan Rus ve Belarus vatandaşlarına vize almalarını kolaylaştırdı. Avrupa buna tepki gösterdi. İşte Van der Leyen mektup yazdı vesaire. 7 ülke Macaristan'ın Schengen'den çıkartılmasını istedi vesaire. 7 ülke tepki gösteriyor. 7 ülke tepki olarak da yırtılan Şekerci Bekir'in yakası, yani iki kişi kavga ederken araya Şekerci Bekir isimli biri girmiş. İşte kavga bitince demiş ki yırtılan Şekerci Bekir'in yakası oldu. İkisi de bunun yakasına saldırınca onun gibi bu arada olan Romanya ve Bulgaristan'a olacak o 8 ülkenin tepkisi böyle bir şey gösteriyor. Öbür taraftan işte son günlerde sık sık söylediğimiz gibi Avusturya'ya sıfır göçmen, sıfır ilticacı başvuruncaya kadar, sıfır göçmen girişi oluncaya kadar Romanya bütün hızıyla, bütün benliğiyle çalışmaya devam ediyor. Oluşan şeylerde İçişleri Komiseri işte geçtiğimiz pazar günü Budapeşte'deydi. Yani Macaristan'dan açıklama talep etmiş vesaire. Schengen'le ilgili yani Romanya ve Bulgaristan'ın karadan Schengen'e girişiyle ilgili umutlarla umutsuzluklar at başı gidiyor. Bunlar da bizim ticaretimiz açısından, Türkiye'nin ihracatı açısından önem taşıyor. Evet efendim, bugün Bükreş'ten aktaracaklarımız bunlar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.